Adobe Edge Reflow biz web tasarımcıları için tüm ekran boyutlarında duyarlı tasarımlar oluşturabilmemize yardımcı olan bir araçtır. Web sayfası üzerinde hazırlanan C S S olarak da adlandırdığımız nesne stillerini farklı çalışmalarımız içinde de kullanabileceğimiz bir yazılım. Yine hazırladığımız içeriği kullanarak Edge Code veya Dreamweaver gibi diğer Adobe yazılımlarıyla da web sitesi geliştirmeye devam edebiliyoruz. Edge Reflow en güncel browserlarda bile rahatlıkla görüntülenebilecek C S S görseller oluşturmak için gerçekten ideal bir araçtır. Hazırladığınız belgeyi bir web dosyası olarak export aldıktan sonra sadece C S S stillerini kullanabileceğimiz gibi H T M L dosyası üzerinden Dreamweaver ile web sitesini tasarlamaya devam edebiliyoruz. Edge Reflow, Creative Cloud üyelerine ücretsiz olarak sunulan Edge araçlarının bir üyesidir. Peki iş sürecimiz içinde Edge Reflow nasıl bir yere sahip? Bildiğiniz gibi bir web arayüz tasarımında ve görsel içerik hazırlıklarında, e, Photoshop, Fireworks ve Illustrator gibi programları kullanıyoruz. Masaüstü, tablet ve telefonlar için hazırladığımız web sitelerindeki içerikleri Edge Reflow ile sayfa uygulamalarına ve kod üretme konusunda bize yardımcı oluyor. Ürettiğimiz bu kodları daha sonra Edge Code veya Dreamweaver ile web sitesini geliştirmeye devam edebiliyoruz. Konuyu biraz daha açmak gerekirse web site arayüzünün farklı ekran boyutlarında nasıl görüntüleneceğini tutun da şu anda ekranda da gördüğümüz gibi web sitesini oluşturan sayfaları sayfa sayfa planlayarak veya tasarlayarak nesneler üzerinde bulunan C S S stillerini kullanarak hazırladığımız siteyi geliştirmemize yardımcı olan bir araçtır.